Merhaba çiçek sever arkadaşlarımız. Sevgi Çiçeği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü e, bahsedecek olduğum konu arkadaşlar, birçok bitki ve çiçek yetiştirici arkadaşlarımızın e, muzdarip olduğu bir konu hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, bakın şöyle görüyorsunuz, benim leş kaktüsünde meydana gelmiş olan e, böcekleri sizlere gösterip nasıl temizlik yapacağım konusunda bilgilendirme yapacağım. Bakın arkadaşlar, bu böcek arkadaşlar bitkiye tamamen yapışıyor. Aynen bir sülük gibi e, yapıştığı takdirde de bitkinin öz suyunu emiyor arkadaşlar. Bu ağaçlarda da oluyor. Ağaçların e, öz suyunu emerek komple bütün büyük bir ağacı e, kurutabiliyor. Düşünün ki koskoca ağacı kurutan bu e, böcek bu küçücük çiçekleri ne hale getirir? Bunu mutlaka temizliğini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Her geçen gün hem ürüyor, çoğalıyor, yumurtluyor. Bakın şöyle bitkiye zarar vermeden ben bir bıçak yardımıyla, bakın görüyorsunuz. Daha sonra toprağını da değiştireceğim. Çünkü toprağa düşüyor şu anda bunun e, kazıdığım böcekler. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu böcek bitkiyi öz suyunu emerek tamamen e, cansız hale getiriyor ve kurutup öldürüyor arkadaşlar. Bu e, işlemi yaptıktan sonra e, kolonyalı bir e, mendille veya bir pamuğa kolonya sıkarak bu temizlemiş olduğum yerlere dezenfekte işlemi yapacağım. Ama önce bu böceklerden tamamen kurtulmam gerekiyor arkadaşlar. Hatta bakın arkadaşlar, şöyle odaklamaya çalışayım. Bakın görüyorsunuz. Şu bölgeyi zaten kurutmaya başlamış. Siyahlamış bu bölge. Çürümeye başlamış arkadaşlar. Evet, şu bölgeyi hemen hemen görmüş olduğunuz gibi böceklerini sıyırdım. Sadece izleri kaldı. Bakın burada komple duruyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu böcekler bitkiyi tamamen öldürüyor. Bakın arkadaşlar, toprağını da çıkardım saksısından. Şöyle görüyorsunuz, bitkinin her tarafını sarmış bir vaziyette. Dikkat etmediğiniz takdirde bu bitkiden diğer e, saksıdaki çiçeklerinize, bitkilerinize e, bulaşabiliyor. Binlerce yumurta bırakarak arkadaşlar çoğalabiliyor. Bakın burayı komple e, şeyi sarmış. Dalı sarmış komple bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi kabukları temizledim. Kolonyalı bezimizle kabukları temizlemiş olduğumuz yerlere dezenfekte ediyoruz. Kalan kırıntıları da bez yardımıyla almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle görüyorsunuz, bakın. Üzerinde herhangi bir kalıntı kalmıyor şu anda. Bakın. Şuralarda var. İyi ki çıkarmışız. Köklerinde de varmış arkadaşlar. Yani üzerini ne kadar temizlesek de kök kısmında da bayağı varmış. Onları da temizledik. Şöyle bakın. Bu hale geliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir e, iz, kalıntı olmaması gerekiyor. Çünkü tekrardan çok hızlı bir şekilde üreme yapıyor arkadaşlar. Ben şimdi tamamen hepsini şu görmüş olduğunuz kısımları da silerek temizleyeceğim. Bakın arkadaşlar, bunu hemen hemen temizledik. Bir de elimizde bu var. Bunu da şu anda temizliğini yapıp dikimini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi temizliğimizi yaptık. Şöyle bakın, görüyorsunuz. Artık böceklerden eser kalmadı. Şimdi de dikimini yaparak büyümesini sağlayabiliriz artık. Mutlaka bu böceklerden varsa arkadaşlar e, kökünü kazımanız lazım. Yoksa diğer bitkilerinizde, ağaçlarınıza dahi sıçrayabilir. Evet, bugünkü konumuz da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.